Sen önden git, ben senin lastiğinin arkasını takip ediyorum. <laughs> Kayıt yapıyor mu? Yapıyor. Mecbur çukura girdim. <laughs> Ay bu bir şey diyeceğim. N K bile bu yollara giriyorsa o dört yüz bir ile ben her yere girerim ya. Ben galiba C R F yerine dört yüz bir alacağım. Svart bilen.
Güç eşsiz bir performansla birleşti. Maserati. Ne alırsınız?
Oo, şimdi kayaları uzaktan göreceğiz. Kayanın tepkisi. <laughs> Soldan gidiyorduk galiba. E bir dahakine de şu yukarı bakarız. Bakalım o zaman. <laughs> Aa, şu an burayı yolu gösteriyor aslında ama. Bayağı bir uzun bir yol ama. Akören İnceğiz yolunda diyor. Ay burnum kaşındı. Ay kırk dakika diyor. otuz üç.
E buradan sol gösteriyor. Allah, değişmiş ya burası. Ha şimdi düz git. Aa. Harita saçmaladı. Bu yolları yeni yapmışlar herhalde. Google'da e, şey yapmamış. Ay şu an senin görüntün o kadar güzel ki. <laughs> Böyle şey yol gözükmüyor ya. Havada duruyormuşsun gibiydi. Yollar hep böyle boş olsa ya. <laughs> Ha sis nasıl basmış sis. Huu, çok iyi. Ay sağdaki renkler çok güzel. Of. <laughs> Dağın arkasından böyle turuncu turuncu ışık çıkmış. <laughs> Ha kuşlar. Elektrik teline çarpıp bızıt yapıyormuş. <laughs> Ben böyle kuşlar yaptım da elektrik teline doğru uçuyorlardı. Buradan sol. Ha ben aferin. <laughs> Ben de sağ sinyal yaptım, sen de yaptın. <laughs> Biz biliyoruz bu işi ya. <laughs> Sinyal vermek deyince ben. Anam sise bak.
Nedir bu dünyanın?
<laughs> E o orada bekliyor, adamın canı sıkılıyor. <laughs> Au. Aa yani dedi nerede? Oo, sis bayağı kötü, ben dörtlü yakayım. Ay. Ay gözlüğüme ne oldu ya? Şu an ben de hiçbir şey görmüyorum. Yağmur mu var? <laughs> He, düzeldi şimdi bir an vallahi gözlüğümü çıkarmışım gibi bulanık oldu. Bu yağmur değil değil mi? Islak ama yani. Vallahi sis atmışlar. Ha, orada değişik bir baga girdik. <laughs> Bulanık bulanık. Arabaların arkasından böyle bir şey püskürüyor gibi. Renault, niye araya girdin Renault? Renault! <laughs> Renault. <laughs> Senin şeridine giriyorum. Aa geldik. Oo bu ne? Kuleye geldiysek eve geldik. Ne çabuk. Burası burası. Hı. Whee, dönemedim. <laughs>